Bugün miras hukukunu konuşuyor olacağız. Mirasçıların kimler olduğunu, Düzce Barosu ve Düzce Sosyal Etkinlikler Derneği'nin farkındalık projesi kapsamında düzenlenen özel programda miras hukukunun en kritik başlıkları ele alındı. Ayşegül Aydın'la Gündem Özel yayınında konuk olan Düzce Barosu avukatlarından ve Proje Geliştirme Yürütme Komisyonu üyesi Avukat Zeynep Beyza Uygun, mirasçı gruplardan saklı pay kavramına, muris muvazası ve tenkis davasından denkleştirme uygulamasına kadar merak edilen tüm konuları kapsamlı şekilde değerlendirdi.
Kanuni mirasçılar üç gruba ayrılıyor. Biz bunlara hukukta zümre diye isimlendiriyoruz. Birinci zümre çocuklar ve torunlar, alt soy diye söylüyoruz. İkinci zümre anne baba ve onların çocukları, onların alt soyu. Üçüncü zümre büyük anne, büyük baba ve onların alt soyu.
Sağ kalan eşin mirastaki payı, evlatlıkların hakları, vasiyetname türleri ve mirastan feragat gibi toplumda sıkça gündeme gelen sorular da uygulamadaki örneklerle açıklandı. Programda özellikle miras dağıtımı sırasında yaşanan haksızlıkların nasıl giderilebileceğine dair pratik bilgiler verildi. Avukat Uygun, saklı payların ihlal edilmesi durumunda açılabilecek tenkis davasının süreleri dikkat edilerek yürütülmesi gerektiğinin altını çizerken muris muvazası davalarında ise zaman aşımının söz konusu olmadığını vurguladı.
Hani miras bırakan kafasına göre işlem yapamıyor. Belirli bazı mirasçılarımız var. Bunlar saklı paylı mirasçı olarak adlandırılır. Bu kişiler çocuklar, alt soy, aslında alt soy diyebiliriz. Anne, baba ve sağ kalan eş. Tenkis davası saklı payların karşılığını alamayan mirasçılar, şimdi zarar gördüler ya, saklı payları zarar gördü. O miras bırakanın tasarruf edebileceği kısmı aşan kısmın indirilmesini, tenkisini isteyebiliyorlar. Vasiyetname üçe ayrılıyor. Resmi vasiyetname, el yazılı vasiyetname ve sözlü vasiyetname. Resmi vasiyetname aslında düşünsek buluruz. Noterde yapılır. En garanti yol.
Aile içi çatışmaların önlenmesi için vasiyetname ve mal devri işlemlerinin profesyonel destekle yapılmasının önemine dikkat çekti.
Miras hakkından vazgeçmesi, mirastan feragat aslında kelime anlamıyla baktığımız zaman da direkt bulabiliyoruz. İki türlü bedelli feragat, karşılığını alarak vazgeçmesi. Şimdi bir mirasçı karşılığını alarak vazgeçmişse kanun o zaman diyor ki alt soyunu da al, onlar da mirasçı değil. Alt soyuyla birlikte artık mirasçı olmuyor. Yani kendince bir adalet mekanizması var. Sen karşılığını almışsın, alt soy da artık mirasçı değil. Ama eğer bedelsiz bir feragat söz konusuysa karşılığını alamadığı için yalnızca kendisi çıkıyor. Alt soyu mirasçı olmaya devam ediyor.